Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte plaka, klasik plaka yapımı göstereceğim. Tabi dediğim gibi klasik olacak. Yakınlarda bayraklı olursa yapmaya çalışacağım. Ama bayraklı olmayacak. Tabi dediğim gibi klasik bir plaka. Tabi yeni çizimi aldık. 40 milyona maşallah. 6 milyon. Bazı ayrıntılar eksik ama aldım. Tabi bugün sizinle klasik plaka yapacağız. Arabam sade. Buraya gidelim. Buradan değiştirelim. Tabi bunu silmeyeceğim. Bununla yapacağız. Sil. Hadi başlayalım. Öncelikle bunu böyle yapalım. Böyle yapalım. Tabi öyle oluyor mu? Tabi. Bunu beyaza getireceğiz. Lan ne? Beyaz. Yaklaştıralım biraz. Düzeltelim. Tabi arkadaşlar bir şey fark ettim. Sesim çok güçlü gelmiyor yani. Ve YouTube'da diyelim ki ters oluyor video. Yani nasıl diyeyim? Şimdi öyle çeviriyoruz ya. Öyle oluyor video. Sen de telefonu çevirmek zorunda kalıyorsun. Sorunumuz öyle. O yüzden dediğim gibi ben daha yeni açmıştım. O yüzden dikkat ettim. Videomu izledim. Özürümü kabul ederseniz sevinirim. Tabii Discord'uma gelmeyi unutmayın. Yakınlarda yüzümü gösterebilirim. Yakınlarda siz merak etmişsinizdir. Tabii öyle yapalım. Maviyi alalım. Mavi. Tabii kardeşim yanımda. 9 aylık maşallahlarınızı dileriz. Bakalım.
Tabi. Lan ne oluyor? Böyle çeviriyor. Bir daha yapacağım. Yok. Yaklaştır biraz. Böyle. Garip sesler gelmiş olabilir. Bunun için özür dilerim. Gelirse bana haber verin. Ben düzeltirim. Yorumlara yazın. Ben düzeltirim. Tabi sunucumda çekiliş var dediğim gibi. Sunucumda çekiliş var. Sadece 4 davetiye yapıp katılabilirsiniz. Marpel bot ile yaptım çekilişi. Tabi o kadar 4 davetiye gelirse 4 davetiye gelirse Marpel çekilişe katılma izni veriyor. TR yazalım. TR. Sorun var galiba. Hemen yapalım. Plakamız çok uzun sürmeyecek. Cep yok. 31. Ben Hataylıyım arkadaşlar. Hatay Antakya'lıyım. Tabi CPM 2010. Tabi yakında 10 yaşa gireceğim. Nice yıllarımızı dileriz. Yakında. Biz öyle yapmayalım. Karışık yapalım. Tam böyle olsun. Arkadaşlar plakamız bu kadar. Çok kolay. Buraya CPM Team yazalım. CPM T A T R. Tabi dediğim gibi Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Çekilişler oluyor. Tabi sallayalım numara. Oha, o kadar olmuş. 0 5 3 1 3 7 8 9 0 5 7. Bu olur. Tabii ben bunu salladım. Kesinlikle ve kesinlikle aramayın. Yoksa yersiniz valla.
Yani ya, yapamadık. Tamam, buradan düzeltirim. Tabii bizim üçüncü videomuz olmak üzere. Evet, doğru. Üçüncü videomuz. Dün ben video ekledim. Aşağı linkini koyabilirim. Veya koymayabilirim. Sadece Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Şimdi plakamız bu kadar. Yani plakamız bu kadar. Düzeltmek lazım biraz. Arkada sorun var sanki. Neyse, önemli değil. Başka arabada deneriz. Nissan'da olmaz. Sende olmaz. Ya al araba işte. Tabii krom satıyorum. İsterseniz bakabilirsiniz. Arkadaşlar, bana güncelleme gelmedi. Update yapmam gerek. Update yapmam gerek. Dediğim gibi o yüzden gelmesi lazım. Sorun var galiba bende. Sorun var dediğim gibi. Videomuz bu kadar. Bay bay. Bekleyin bir dakika. Plakayı deneyelim. Lan lan. Heh, böyle. Koyalım. Güzel plaka bence. Belki geliştirebilirim. Videomuz bu kadar. Discord'uma gelmeyi unutmayın. Ve bay bay.